Arkadaşlar merhaba, Burak Hoca ben. Kanala hoş geldiniz. Hani elektrikli araçlar böyle acele işlerimizde falan kullanılmaz diyoruz ya. Bizim de böyle bir acele işimiz oldu. Aynı bir yola çıkmamız gerekti. Şu anda %81 ile bakalım. Şöyle yapalım. %81, yani 345 kilometre menzille yola çıkıyoruz. Buradan Konya'ya gideceğiz. Bakalım ne kadar sürecek. Saatimize de bakalım. Şu anda 19.16. Vardığımız saati de çekeriz. Hani böyle düğün, dernek, cenaze gibi durumlarda elektrikli araç kullanılıyor muymuş, kullanılmıyor muymuş bakalım. Evet, şimdi saatlerimiz 20.40 ve Bozüyük'e geldik. %40'la. %40'ı şimdi %100 yapacağız. Burada da bir şeyler hafif yeriz. Sonra direkt tek şarjda Konya'ya gitmeyi düşünüyoruz. 151 kW'la da Astor'dayız. 151 kW'la da hızımız başladı. Şimdi 35 dakika oldu. %100, %99 olmak üzere. Çok kalibrasyonu beklemeyeceğim. Yola çıkacağım. Bundan sonra hiç şarj etmeden Konya'ya varmayı düşünüyorum. Yine kolay yöntemi yapıyoruz. Evet, şarjımız bitti. Şarjı sonlandırdık. %99'la yola çıkıyoruz. Saatimize de bakalım. 21.15. 21.15'te Bozüyük'ten çıkıyoruz Sarar tesislerinden. Konya'ya girmek üzereyiz. %5 şarjımız kaldı. Ama 137-140 kilometrelerle araba kullanmaya devam ediyoruz. Niye buna güveniyoruz? Çünkü bakın burada %3 ile hedefimize varacağını söylüyor. Buna güveniyoruz çünkü bu ihtimali, bu veriyi ekseriyette tutturuyor. O sebeple de bu hızlara çıkabiliyoruz. Hala %5, %4 şarjımız kalsa bile. Konya'ya geldik. Ben şarja takınca aracı kaçla geldik buraya? %3 ile geldik. Unuttum. Evet, şöyle baktığımızda da %79 işte şarj oluyor. Unuttum, 15 dakikamız kalmış. 83'ler, 69'lar öyle veriyor turbo. Kaçta geliriz demiştik. Şu anda 1.35'te falan geldik arkadaşlar. Hesabı öyle yapabiliriz. 7'yi 20 geç, akşam 19.20'de çıktık. 1.35'te de Konya merkezdeyiz. Şu anda M1 alışveriş merkezinin oradayız. Arada bir Biliyorsunuz %81 ile falan çıkmıştık. %82 ile çıkmıştık. Bozüyük'te şarj yaptık. %40'a inmişti. Orada bir %100, %99 yaptık. Kalibrasyonu beklemedim. Sonra direkt basıp buraya geldik. Yani çok da yavaş gelmedik. 120, 130. İşte bir EDS'lerin olduğu yerde 110'lara falan düşmek zorunda kaldık. Durum bu. Peki harcadığımız neymiş? Şarjdan bu yanaya bakmayalım. Şimdi şarjı kaçırmış olabilir mi? Çünkü aradaki şarjı gösteriyor. Bozüyük'ten buraya gösteriyor. Ben sıfırlamıştım. Şu yolculuk ağı var ya, 502 kilometre olmuş. 15.53 kilowatt saatle buraya gelmişiz. Bence iyi bir değer. Şimdi batarya kapasitesine 15.53 kilowattı bölersek aracın yapacağı gerçek menzilde görmüş oluruz. Afyon, Afyon tesislerinden tekrardan merhaba. Geçen aylarda bir video çekmiştik. Buraların kapanması gerekiyor. Güneşin altında yandık diye. Evet, şu anda üstünü kapatıyorlarmış. Buradaki çalışan emekçi kardeşimizle konuştuk. Abi üstünü kapatıyoruz dedi. Mutlu etti bizi. Sesimiz duyulmuş. Teşekkür ederiz. Evet. Burası süper oldu. Güneşte biz yanıyorduk. Buradaki işçi kardeşlerimizle sohbet ettik. Tam sarı kula içerken denk geldik onlarla. Üstünü kapatıyorlarmış, sağ olsunlar. Abi 2-3 güne biter dedi. Dedim kolaylıklar diliyorum size. Allah razı olsun. Bu şeyde çalışıyorlarmış. Yani böyle diğer markaların da inşaat ve elektrikle ilgili böyle taahhüt işleri alıyorlarmış. Sevindim. 1,5 ay önceki isteğimiz yerine gelmiş. Böyle burası Afyon Afyon, bunu da belirtmiş olayım. Tesisleri. Şimdi bir arkadaşımız içerik oluşturmaya başlamış. Kendisine teşekkür ederiz şarj adabı ile ilgili. Evet bakın araç %100 gözüküyor ama %99'da çıkarttım. Kendisi %100 gösterdi. Neden? Kalibre yapmadım arkadaşlar. Çünkü burası geçiş güzergahı. İnsanlar uzun yoldan geçiyorlar, şarj ediyorlar. Bir de inşaat var. Ne yapmamız lazım? Kalibrasyonu böyle 4-5 kilometre fazladan almak için de 15-20 dakika oraya işgal etmemizin pek bir anlamı yok diye düşünüyorum. Yani şarj adabı dediğimiz nokta aslında bu.
Şimdi siz bir kısmını gördüğünüz yolculuğumuzun, yani Bursa'dan Konya'ya, Konya'dan da bir kısım Afyon'daki tesislere. Ancak ben bu arada bin kaç kilometre? 1584 kilometreyle Bursa'ya döndüm arkadaşlar. Bana çokça soru geliyor. Hocam işte ortalaman nedir diye. Şöyle bakalım ortalamamıza. 1584 kilometreyi 15 kilowatt saatlerle gitmişiz. Bu da 400 kilometreye tekabül eder. Baktığımız zaman hani ortalama böyle artı eksi. Tabi burada Torosları tırmandım arkadaşlar. Ermenek'e gittim. Karaman'ın Ermenek ilçesine. Torosları çıktık. Torosları indik. 5000 kilometreyi de yeni geçtik. 143 kilometre oldu. Onda da 15.2 kilowatt saatlerdeyim. Yani ortalamalardayım aslında ben. 15'ler normal. Çok kastığınız zaman bunu 14'lere, 13.5'lara düşürebilirsiniz, 14'lere, ama kasmadan kullanırsanız 15, 15.5, çok rahatlarda da 16 kilowattları görürsünüz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Burak Hoca'yla kalın. Beğenmeyi unutmayın. Hype yapmayı unutmayın. Bitmedi be. Kendinize iyi bakın.